Cumhurbaşkanımız, değerli konuklar, şimdi yerli ve milli sanayimizin vizyon projesi Gözbebeği Milli Muharip uçağımızın tanıtım videosunu sizlerle baş başa bırakıyoruz efendim. Değerli konuklar, şimdi sizlere hitap etmek üzere savunma sanayimizde milli teknolojiler ve yeni yatırımlar toplu açılış töreni programımızı katılımlarıyla bizleri onurlandıran Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kürsü teşriflerini arz ederim. Buyurunuz Sayın Cumhurbaşkanım.
Buyurun. Değerli misafirler, Türkiye havacılık ve uzay sanayimizin kıymetli mensupları, savunma sanayi sektörümüzün kıymetli temsilcileri, sizlere en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Savunma sanayimiz için çok önemli tesislerin açılış töreni vesilesiyle sizlerle birlikte olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Sözlerimin hemen başında yaklaşık iki ay önce elim bir trafik kazasında kaybettiğimiz TUSAŞ, devam eden gelişmeler kendi kendine yeten bir savunma sanayine olan ihtiyacımızı bir kez daha ortaya koymuştur.
Halkımızın destek ve teveccühleriyle kurulmuş olan silahlı kuvvetlerimizi güçlendirme vakıfları eliyle hayata geçen Aselsan, TUSAŞ, Havelsan, Roketsan gibi kurumlar bu sürecin ürünleridir. Rahmetli Turgut Özal döneminde de yerli ve modern savunma sanayinin gelişmesine katkı sağlamak amacıyla Savunma Sanayi Müsteşarlığı kurulmuştur. Bu çerçevede iki binli yıllara kadar yerli üretim yanında offset projeleri vasıtasıyla ülkeler arası ortak programlara ağırlık verilmiştir. Hükümete geldiğimizde her alanda olduğu gibi savunma sanayinde de artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak dedik ve adımları atmaya başladık. Kendi kendine yeten, ülkemizi kimseye muhtaç etmeyecek, yerli ve milli sistemleriyle dostlarına da elini uzatan tam bağımsız bir savunma sanayi kurmak için tüm imkanları seferber ettik. Savunma Sanayi İcra Komitemizin iki bin dört yılı Mayıs toplantısı dışarıdan hazır alımların terk edilmesi ve milli savunma sanayimizin öncelikli kaynak olarak yapılandırılması konusunda adeta bir dönüm noktası olmuştur. Bugün Türk Savunma Sanayi Cumhurbaşkanlığına bağlı Savunma Sanayi Başkanlığımızın koordinasyonunda yüklenicileri, araştırma kuruluşları, üniversiteleri, geliştirdiği özgün ürünleri ve ihracatıyla ülkemizin en önemli sektörlerinden biri haline gelmiştir. Nitekim ülkemizde yirmi yıl önce sadece altmış iki olan savunma projesi sayısı bugün yedi yüz elliyi geçerken bu alanda faaliyet gösteren firmalarımızın sayısı da elli altıdan bin beş yüze çıkmıştır. Aynı şekilde savunma sanayi projelerinin bütçesi beş buçuk milyar dolardan yetmiş beş milyar dolara, sektörün yıllık cirosu bir milyar dolardan on milyar dolara, ihracatımız iki yüz kırk sekiz milyon dolardan üç milyar iki yüz yirmi dört milyon dolara yükselmiştir. Kara ve deniz araçlarında sadece kendimizin değil, dost ve müttefik ülkelerin de ihtiyaçlarını karşılayan bir ülke haline geldik. Kendi savaş gemisini tasarlayan, inşa eden ve idamesini gerçekleştirebilen on ülke arasında yer alıyoruz. İHA, SİHA ve TİHA üretiminde ise artık dünyanın ilk üç ülkesi içindeyiz.